Ve şimdi Batı medyasına bir tuhaf bir şey var. Sizce Batılıların bu kadar büyük Rus nefreti oluşturacağına sen inanıyor musun Çaykovski'ye? Hayır. Orada da bir İsrail işte Netflix'e oraya buraya falan yerlere girmişler. Sisteme girmişler. Bu algıyı pompalıyorlar. Kendilerinin arizi bir dinleri var. Yani tuhaf bir şey. Kendini olmayı herkesi yok eden, öldüren, yani düşman bir tanrıları var. İstiyorlar ki bütün dünyanın böyle düşman tanrısı olsun. Yani birbirimize düşman olalım. Yok abi, biz öyle değil. Biz herkesle kardeş bir yerde yaşamak istiyoruz. Bin çeşit insanla aynı toprak üzerinde yaşarız. Bizim tek derdimiz bağımsızlık ve egemenliğimize helal, halel gelmesin. Ama Batı'yı ele geçirmiş İsrail algısı, İsrailler. Büyük Hollywood sanatçılarıyla, müzisyenleriyle falan ağzını açanı şey yapıyorlar. Ve bu da değil tabii. Ve insanlık değerlerini bozuyorlar. Ve Avrupa'da insanlık değeri diye bir şey var. Burada akademisyeni, yazarları, sanatçıları bunlar dünya çapında insanlık değerlerini ortaya koydular. Siyasette, iletişim biliminde. Bizi de yetiştiren bu değerlerdir kardeşim. Biz de bunları okuyoruz. Ama şimdi birden Tolstoy'u yasakla, Rus kedisini yasakla. Ne bu? Burada başka bir şey var. Yani Avrupa'yı da başka bir yere çekiyorlar. Avrupa'yı da olmadığı gibi gösteren bir duygu, düşünce, bir zihniyet var. Mesela hani Netflix derken bir şey kodluyorum. Buna benzer şeyler var. Ben Avrupa, Avrupa bu değildir. Yani sen kalkıyorsun Rus ırkına, Rus tarihine, Rus kültürüne karşı bir düşmanlık yapıyorsun. Bu olacak ve kabul edilecek bir iş değildir. Dün de aynısını şeye yapıyordun. Orta Doğu'ya yapıyordun. Bunlar aç kalırken, ölürken, orada Ege'de, Afrika'da, Akdeniz'de insanlar boğulurken ses seda yok. E şimdi kalkıyorsun Rus tarihine, kültürüne. E bunlar da Ortodoks yani. Senin dininin kardeşi yani. Din kardeşiniz yani. Biri Katolik ama ülkenin yarısı da Katolik sayılır yani. Katolik de var. Ortodoks, Yunan. Ya Yunan'ın bile kuruluşunda, varlığında Rusya vardır yani. Ya bu Ortodoks dediğin hani Rusya vardır. Ve Yunanistan bile kalktı Ruslara karşı olmayacak itirazlarda bulunuyor. Neyse, bir zihniyet kötü, bir zehirlenmiş bir bilinçaltı olduğunu görüyoruz. Bu benim ilk gördüğüm şeydir. Ülkeler böyle şeyler, savaşlar bilmem ne olduğu zaman ülkeler savaşabilir ama insanlığı savaştırmanın, insanlığın on binlerce, yüz binlerce yılda ortaya koyduğu insanlık değerlerini kötülemeye, birbirimizi düşmanlaştırmaya, yani bugünlerde dikkat edelim. Böyle bir şey yok. Bunu kabul edemeyiz. Yazar çizer insanlar ve sanatçı insanlara biraz bir şey ya, yani Bismillah diye okuyun be. Bunlar bu dünyayı yaratan insanlardır. Bu dünyayı, bu değerleri var eden insanlar. Siz kalkıyorsunuz, yok o da Rusmuş, kedisinden Dostoyevski'sine kadar. Ayıptır be. Ayıptır ya, böyle bir şey şey olur mu? Bu, bu zihin bozuk yani. Dün on sekiz on dokuzuncu yüzyılda ve çağlar boyunda mesela Yahudileri bin iki yüzlü yıllarda İspanya'dan, bin üç yüzlü yıllarda Fransa'dan, bin dört yüzlü yıllarda İngiltere'den, her yerden kovdular. Yani Osmanlı aldı bin beş yüzlü yıllarda. Ya demek orada toplu bir nefret var. Bu nefret girdi. Şimdi bu nefreti başka yerlere kanalize ettirdi. Aslında nefret duruyor, ad ve yer değiştirdi.
Ya burada bir dünyaya bakarken bir yere nefret etmek istiyorlar. Çağlar boyu Hitler'di. Şimdi bu İsrail geldi, örgütlendi algıda. Şimdi İsrail'den nefret edemiyorlar. Öyle güçleri yok. Şimdi Türk, Arap, biz ve şey Rus gibi başka bir yerlere gidiyor. Ama beyin aynı arıza beyin. Dün bu İsrail, Yahudi nefreti neyse bugünkü bu nefret de aynı nefrettir. Bir kere bu ürkütücü bir sahnedir. Bizim her şeyden evvel bir ülkemiz var, cumhuriyetimiz var. Amenna, tamam. Ama her şeyden önce biz insanlık şemsiyesini, insanlık değerlerini ayakta tutacağız. Bu yazarlar dokunulmazdır. Dokunulmazdır, bu yazarlara laf ettiremeyiz. Orada gelmiş Çaykovski'yi, yok Dostoyevski'yi, ya bunlara itiraz, çok yüksek bir itiraz. Ve Batı düşüncesinin de bu olduğuna inanmıyorum. Bak ben NATO karşıtı, Batı'nın siyasetlerine karşı mücadele vermiyorum. Ama Batı değerleri, insanlar, kültürü, birikimi, buna ben nasıl karşı çıkarım ya? Bu bildiğim Fransız ihtilaline gelen değerler, parlamento, seçim, <laughs> bunlar yani Batı önümüze koymuştur. Şüphesiz bizim tarihimizin ilk gününden beri kurultaylar bilmem ne falan. Evet doğru var, o birikim, o kültür bizde de var. Ama bunu siyasete şekilleyen ve önümüze koyan da bunlardır. Ve bu insanların da kalkıp böyle yani bodoslama, kafadan, arızi, manyak, şizofren bir şekilde delice Rus düşmanlığı yapacaklarına da inanmıyorum. Ama birileri yönlendiriyor bunlar. İşte böyle günlerde yönlendiriliyor. Bu kabul edilemez. Birinci söyleyeceğim şey budur. Bu günlerde işte ortaya çıkıyor. Yani bu insanlığın zihninden silinmez. Böyle günlerde bütün dünya, yani altı milyar insan varsa dört milyarı bu günlerde ekrana bakıyor. Ekrana baktığında savaş sahnesi görüyor. Orada bir ayrımcılık, dışlama, ikinci sınıf vatandaş gördüğü zaman tarih bunu unutmaz. En büyük tarih de buraya yazılır. Çoluk çocuğumuza bakıyoruz ki Afrikalıya geriye atmış. Bu buraya yazılır. O yüzden biz de çok zor durumlara düştüğümüz günlerde olabilir, olur. E bunlara çok dikkat edeceğiz. Bu kabul edilemez bir şeydir. Ya Avrupa medeni dediği değerlerle sınıfta kaldı demeyeyim. Çıldırmış ya. Ya o yüzden insanlığın sahibi yok. Yani bu vicdan, ahlak, kardeşlik, insanlık gibi değerlerin gerçekte batıda sahiplerini arıyoruz ve yok. O yüzden bu değerlerin hepimiz sahibi olacağız. Sen, ben, hepimiz. Yani bu insanlığı var eden kardeşlik duyguları, siyaseten, ifade özgürlüğü, herkesin eşit olduğu, ya ta Amerikan beyannamesinden gelen hepsi insanlar hür doğar, eşittir. Bütün bu değerlere bizler sahip çıkacağız. Çünkü çok büyük, yani çok korkunç. Tarih bunları unutmayacak. Şimdi şu savaş, şimdi genç arkadaşlar duysun. Bu savaşta gördüğünüz bu sahneler, bu Afrikalılara, şu bu Tolstoy yasaklamaları insanlık yüzlerce binlerce yıl konuşacak. İşte bak, böyle bir tümör var beyinde. Bak böyle bir şey var, hisleri var bunlarda, şizofreni var diye Batı medeniyeti ve siyasal duruşunu insanlık şey yapacak, yargılayacak ve önce de biz yargılamalıyız.
Bu yangın karşısında Türkiye ne yapmalı? Türkiye'nin pozisyonu ne abi?
Şimdi biz benim ikinci, birinci çıkartacağım şey bu kadar insanlık karşısında bu kadar deli olmamalıyız. Şeyimizi kaybetmemeliyiz. İnsan sevgimizi kaybetmemeliyiz. Biz bütün insanlar gibi eti, gözü olan hepimiz kardeş şeyiz. Yani bu duygu ve düşünceden vazgeçmeyeceğiz. İkinci bu, burada gördüğüm şey, Türkiye acilen ve artık bütün dünyada, şu anda benim konuştuğumu bütün dünya yarından itibaren herkes konuşacak ve her ülkenin en büyük derdi bu olacak. Bizim de artık bir Milli Savunma Bakanlığımız var biliyorsun. Milli Savunma Bakanlığı nedir? Hava, Kara, Deniz Kuvvetleri ve Silahlı Kuvvetler. Bu görünür. Bir de Sivil Savunma Bakanlığımız olmalı. Şimdi sivil savunmaya zaman içerisinde bir sivil savunma milli direnişçileri organize etmekti lokal yerlerde. Fakat zaman içinde bu acil kurtarma, afet, yardım, orman yangınına falan düştü. Bu bölümü de olsun. Ama asıl Sivil Savunma Bakanlığı bütün şehri, kasaba kasaba, yer yer, su depoları, elektrik santralleri, işte nakliyeler, gizli irtibatlar, eski polis, işte bilen insanlardan sefer, sefer çok ciddi bir şey.
Seferberlik Tetik Grubu. Eskiden o vardı. Kapattılar.
Ama bunu Milli Savunma bu bunu Milli Savunma Bakanlığımızı, şey Sivil Savunma Bakanlığımızı Milli Savunma kadar güçlü yapmak ihtiyacı gördü. Yani çünkü görünür büyük yetişen silahlar ta yüz dört yüz kilometreden senin en büyük silahlarını ve enerji santralini devre dışı bırakabiliyor. O yüzden işte şu yiyecekleri şu kadar saklarım, şu stokları şöyle yapmalıyım, şu yoldan şöyle gitmeliyim falan gibi yerel insanlar ve yerel insanların orada gizli görünmeyen yeraltı teşkilatlarının çok sağlam olması lazım. Anladık ki Nihat Genç bu savaştan insanlık olarak bu tezi çıkardım. Burada bir histeri var ve o histeriye karşı dikkatli olalım. Kardeşimiz bozmayalım. İnsan kardeşimiz. İkinci çıkardığım tez de hepimiz yalnızız. O yüzden bizi şimdiye kadar top tüfeğini koruyacağını biliyorduk. Tabii ki top tüfek de koruyacak. Ama asıl sivil savunmayı yerel. Şerife bacılar kim? Kara Fatmalar kim? Seyit Onbaşılar kim? Kara Yılan kim? İddia ediyorum bizim nükleer bombamız kara yılandır. Yani Şerefli Kocahisar'daki, Trabzon'daki şimdi evinde oturan teyzedir, amcadır. Biz önce ruh olarak bunları besleyeceğiz. Heyecan olarak. Bir gün size alın silah kullanın demiyoruz. Ama olur ya on yıl geçer, beş yıl geçer, on beş yıl geçer. Düşman gelir. O zaman gizli yerden silahını çıkartacaksın. Nereye saklanacağını bileceksin. Kimle irtibata girdiğini bileceksin. Böyle bir görünmez bir ağ. Ben bu savaştan çıkardığım en büyük ders bir sivil savunma gücünün bakanlık bütçesi kadar çok büyümesi ve halkı yer altında örgütlemesinin acil ihtiyacı. Yani mesela bunları örneklerini vereyim. Adam bakkaldır, kasaptır. Kimse onlar ne iş yaptığını bilmez. Ona da yüz yılda bir iş düşer ama o zaman nereye müracaat edeceğini, halkın nasıl ta- tahliye edileceğini, nereye gizleneceğini, kendisi yerine kim bakacağını, işte bariyerleri kimin kuracağını, silahları kimin temin edeceğini, sıkışmış her yerin, elektriklerin, suların gittiği yerde suyu nasıl tedarik edeceklerini, alternatiflerini, bütün bunlar derslerle bilmem nelerle eğitilmeli. Benim gördüğüm budur. Çünkü Taliban'a da bakıyorum, Vurkaç'la bir ülkeyi aldılar. Vietcong'a bakıyorum ve Türkiye Cumhuriyeti bize sivil savunmanın gücüyle geldi. Efeler ayaklandı, Karayılan ayaklandı, Adana'daki bilmem ne ayaklandı, öyle geldi. Bizim Cumhuriyet'in Benim, benim bildiğim, benim çocukluğumda bir paralar vardı. Paralarımızın üstünde cepheye top taşıyan kadınlarımızın resimleri vardı. Bizim milli paramızda cepheye top taşıyan kadınlarımızın resimleri vardı. Yani bizim milli paramız savun, milli sivil savunmadır. Yerel milis güçleridir. Halkın kendisidir. Halk ordusu kuracaksın. Böyle artist ki bu ordular artık kendilerini başka bir şekilde görünürde bunlar olacak. Tabii ki tankın, tüfeğin, füzenin olacak, ona bir şey demiyorum. Ama bir halk ordusu, gizli bir halk ordusu kurulma ihtiyacı ki bunların hepsini FETÖ mahvetti. Kozmik Oda'ya giderek bunları parçaladı. Bu yüzden bir halk ordusu, gizli sivil savunma bakanlığı ihtiyacı hasıl olmuştur.